Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan gündeme dair soruları yanıtladı. TV100 canlı yayınında eski Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili ve gazeteci Barış Yarkadaş ile tartıştı. Yarkadaş'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları ile seçilmişsin, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı koltuk fırlatıyorsun yorumuna sinirlenen Özcan, yerel seçimde umarım bir yer ile ilgili vaat almamışsın diye cevap verdi. Ama Barış Yarkadaş çok hadsiz bir konuşma yaptı orada. Barış Yarkadaş terbiyelerin de ötesinde konuştu. Müdahaleler yaptı. Tanju Özcan'a niye istifa etmiyorsun dedi. Niye istifa etsin? Adam değişim ve adalet dedi. Eleştirdi.
Başkanın tavrı.
Buradan da istifa ediyorum dedi.
Tavırlarınız aynı olmayabilir canım.
Bakın bir şey söyleyeceğim.
İstifa ederim ben.
Bakın tarzım tartışılabilir.
Gerçekten istifa ederim.
Barış Yarkadaş, Tanju Özcan'ın bu cesaretine, bu yüreğine alkış tutacağı vakit tam tersi Barış Yarkadaş biraz hadsiz konuşuyor. Niye istifa etsin Bolu Belediye Başkanlığı'ndan? Niye kendi koltuğunu atsın Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan? Yani orada belediye başkanlığını yapıyor. Diğer tarafta 13 seçim kaybeden Kemal Kılıçdaroğlu'na değişim diyor. Adalet diyor. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelsin diyor. Barış Yarkadaş bir dönem milletvekilliği yapmış. Sonra listeye alınmamış. Televizyonlarda böyle yorumcu olarak salvolayarak bir o yana bir bu yana kulislerde akşama kadar elinde telefon milletvekili arkadaşlarından nasıl bilgi alırım da bu bilgiyi ekranlarda satarım, pazarlarım, sükse yaparım diye çaba sarf etmiş Barış Yarkadaş Bolu Belediye Başkanı'na hava basıyor. Arkasına kaykılarak oturmuş vaziyette.